Baba müsait misin? Çıkacağım da para verme şansın var mı bana?
マイケル、手錠を外してやれ。外出から戻らなかった時のみ。
多少ダメージが残っちゃいるが、相手は子供だ。問題あるまい。
なめてんのはてめえなんだよ。日本にはお灸を据えるという言葉がある。
今日は見逃してやる。
飯食って出直してこい。君の言う通りだ。
Kankam Semih bu arada çok bahsetmiştim, yakın arkadaşım. Merhaba, memnun oldum. Eyvallah, hoş geldin bro, buyur. Ne içersin kanka? Bro soğuk kahve olur ya. Buyur bro kahven. Sen ne içersin baba? Vallahi çay olur ya. Çay güzel tercih ya. Çay ben de severim. Bana niye vermiyor? Montunu çıkarman lazım. Kanka şu montumu versem asma şansın var mı acaba? Tabii kardeşim ver. Moruk ne yapıyor bu? Bu şekilde tanrıları da misafirlerini müjdeliyorlar. Montunu çıkarmayan kişi her an kalkabilir diye ona hizmet etmiyorlar. Eyvallah. Tanrılar montunu kabul etti. Çayın geliyor. Buyur kanka çayın. Eyvallah. İki de şeker alayım ben. Bir kere bir kere. Ha tamam. Ne diyorsun kıza? Aga bana sorma, takılın işte siz ya. Söyle oğlum bir şey, tanıyorsun beni, olur mu olmaz mı lan? Şimdi Mehmet abi şöyle söyleyeyim, rot balans yok, seni çok yorar, dengesiz abi, frenler bozuk, duru yok, gördüğün gibi fazla harcar, egzoza susturucu yok, çok laf sokar, eşe dosta madara olursun, bagaj hacmi geniş, ben severim, seni bilmem. Sanayiden çıkmazsın, farlar biraz zayıf, ilişkide önünü göremezsin abi. Onun dışında çok yakar şehir içinde ama... Kız yanıyor reis, git konuş, manyak mısın ya? Allah senin belanı versin. Fizik nasıl? Mehmet abi aerodinamik nasıl akıyor biliyor musun? Tüh!
Kanzero ben çıkıyorum, Ahmet'le görüşeceğim, haberin olsun. Kral Ahmet'e zam geldi, emin misin? Ahmet'e zam mı geldi? Karşıya taşındı, en az 60-70 koy üstüne. Köprü artı Ahmet. Ne diyorsun ya? E Semih'i arayayım o zaman. Vallahi Semih'in de gramajını düşürdüler, sen bilirsin. Nasıl yani, zayıfladı mı? Muhabbeti sarmıyor, hemen bitiyor. Bir saate kaçar eve. Yol parasına değmez, ben söyleyeyim. Nasıl ya? E Volkan'ı arayayım o zaman. Oo, Volkan'ın paketi büyüttüler reis, eşantiyonlu. Kız arkadaş yaptı, yanından ayrılmıyor kız. Çok mekan değiştirirsiniz, fazla masraf. Bence iyi düşün. Abi daraldım ben evde, hiçbir şey yapamıyoruz ben. Gözde'yle buluşayım bari ya. Oy, Gözde olur bak, kampanya var Gözde. Ama fatura iste, gider gösterirsin. Ne oğlum, ticarete mi atıldı Gözde? Haber et kanka, görüşürüz. Gözlem yapmaz. Gözlem yapmaz. Efendim? Mesaideyim ya. Manyak mısın lan? Bugün cuma, parçalıyoruz. Küs, tanış, karı kız kim varsa çağır. Bendeyiz, bendeyiz. Gece bana geçeceğiz. Tamam. Dur lan, ben evliydim ya. Ben gelemiyorum. Ben gelemiyorum. Tamam, siz takılın. Kahve mi? Kahve içeriz ya. Kahve 7'ye doğru ararım seni. Tamam. Benim çocuk da varmış bu arada. Okuldan alacağım. Beni boş ver. Beni sal. Tamam. Siz takılın. Halı saha falan olursa çağır beni. Hadi öptüm ben. Bay bay.